Ne diyorsun sen ya?
Leyla Hanım'la evleneceğim diyeyim o kadar.
Haydi.
Haydi. Ağzından çıkanı kulağa duyuyor musun bunu? Baba. Sen kafayı mı yedin affedersin?
Yok, yemedim. Ama sen birazdan dayak yiyeceksin. Eşek kafalı. Nasıl konuşuyorsun sen ben öyle?
Enişte Ahmet haklı. Azimet halamın hatırası ne olacak?
Sana bir şey soran oldu mu? Laf dinleme hadi eve. Duru.
Ama enişte.
Bak hala durur burada. Kaybol dedim. Ben bu evin reisiyim. Diyeceğimi dedim o kadar.
Ne oluyor kız?
Kavga çıktı.
Leyla Hanım'la evlenemezsin o kadar.
Öyle bir evlenirim ki hem de yıldırım nikahıyla.
Nasıl Yıldırım nikahı be? Olmaz öyle şey. Ben Derya ile evleneceğim, sıra bende.
Ne demek öyle ben Derya ile evleneceğim?
Öyle işte. Konuştum Derya ile. Çarşamba gidiyoruz kızı istemeye o kadar.
Nah gidiyorsun kızı istemeye. O kız benim evime gelin gelemez. Bir, o Avcı Mehmet'in kızı. İki, bana karşı saygısızlıkları var. Üç, Azimet'in vasiyeti var. Son nefesinde istemiyor bu kızı dedi.
Ya baba, sen hiç merak etme. Ben anamla Allah'ın izniyle helalleşirim diğer tarafta. Da madem sen onu bu kadar takıyorsun kafaya, ne tutturuyorsun Leyla'ya kıyacağım Yıldırım nikahı diye? Hiç mi insan yok sende be?
Ananı karıştırma.
Şeytan.
Sensin şeytan.
Ne şeytanı be?
Sana demiyorum.
E kime diyorsun baba burada?
Anana, yani ananı karıştırma diyorum.
Ne? Sen de vasiyeti karıştırma o zaman. Derya'ya gideceğiz, usulüne göre isteyeceğiz, o kadar.
Sen bana emir mi veriyorsun? Ben daha ölmedim.
Tamam dur dur sinirlenme, tıkanacaksın şimdi.
Tıkanmayacağım. Artık tıkanmak yok. Farkındaysan Leyla Hanım geldiğinden beri hiç tıkanmam. Bana iyi gelir.
Nankör.
Sensin nankör.
Biz bunca yıldır elimizden geleni ardımıza koymayalım. Sen iyi ol diye her şeyi yapalım. Karının biri gelsin ha sihirbaz gibi tak oldun, iyileştin. Helal olsun be. Ama şunu da bil. Evlenmeni istemiyorum o Leyla'yla. Aha. Ya ben ya Leyla.
Öyle mi? Ahmet Efendi. O zaman ben de şuraya yazıyorum. Ya ben ya Derya.
İyi. Öyle olsun. Biz babamızın sözünü dinlemeyi biliriz.
Nankör de değiliz biz. Ama şunu da bil. Benim kalbim razı gelmiyor kadınla evlenmene. O kadar.
Yazıklar olsun sana.
Dur kız, düşündüğün gibi değil.
Gözümün içine baka baka evleneceğim düğüne. Lan senin yatacak yerin yok bereket.
Dur kız, hemen fevrileşme.
Haydi. Eniştem toptan kafayı yedi herhalde.
Tüh. Kız yoksa hepten iyi saatte olsunlar mı karışıyor acaba?
Acaba aşağı inip bir baksak mı?
Dur kız. Şimdi ıncını bizden alır sus.
Ben Ahmet gidip o Derya'yla evlenmesin diye kendimi feda ederim. Onun için ona Leyla ile evleneceğim diyorum.
Yalana bak.
Tövbe yalan değil be, tövbe yalan değil be. Şart koşarım. Senin vasiyetini yerine getirtmeye çalışırım Ahmet'e.
Hangi vasiyetle?
Son nefesinde bana söylediğin vasiyet.
Sakın benim üstüme bu eve gelin getirme, gelin getirsen iki elim yakar da. Lan o vasiyet Ahmet'e değildi, sanaydı ya.
Bana bu. Haydi. Ne alakası var be? O zaman bırakalım Ahmet'i gitsin o kızla evlensin. Avcı Mehmet'in kızıyla. Bunu mu istiyor?
Yok be ya, o Fatma ile evlenecek.
Benden ne istiyor be kadın?
Sen de Leyla ile evlenmeyeceksin. Hele bir evlen. Bak sana neler yapıyor.
Azimet? Kız Azimet nereye gitti? Daha seni ikna edecektim be. Haydi.